Spor.
Mahallemizin spor haberleriyle yayındayız. Hepiniz hoş geldiniz. Mahallemizden aldığımız son bilgilere göre Osman abi çocukları yine topunuzu keserim diyerek tehdit etti. Beden eğitimi dersinden kilosu nedeniyle muaf olan altıncı sınıf öğrencisi kendisini çikolata yiyerek teselli etti. Üst mahalleyle yapılan futbol maçında heyecan doruktayken mahalle abisi gelerek "At bakayım topunuzu" dedi ve ortalık gerildi. Bunu duyan üst mahallenin sakinleri olaya karıştı, olay büyüdü, gelişmeler ertesi gün ekranlarınızda. Atan alır spora maruz kalan beş yaşındaki C F'den hala haber alınamadı. Gizemli bir şekilde kaybolan mahalle bakkalının kasaları bulundu. Arka bahçede gençlerin günlerdir kasaları pota yaparak hummalı bir şekilde basketbol oynadıkları tespit edildi. Mahallemizin hava durumu haberleriyle az sonra ekranlarınızdayız.
Spor bitti.